Kayseri Büyükşehir Belediyesi on dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde belediye e, encümen kararıyla encümenin huzurunda Melikgazi Belediye'miz sınırları içerisinde bulunan bir petrol istasyonu arsasını ihale yöntemiyle satış yapmıştır. Biz de bu e, ihaleye Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi olarak halkımız adına gözlemci sıfatıyla katılmış bulunuyoruz. Bu ihalede gördüğümüz bir rekabet ortamı oluşturulmadığını, bu ihalenin daha öncesinde daha yeterli bir şekilde kamuoyuna duyurulmadığını gördük ki bu e, rekabet ortamı oluşturulmadan tek firma otuz dört milyon olan e, muammen bedelin üzerine beş yüz milyon ekleyerek otuz dört buçuk milyona tek firmada kalmıştır. Biz diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ihalenin kamuoyuna daha yeterli bir şekilde duyurulması ve ihalede rekabet ortamının kamu yararına sağlanması gerekir diye düşünüyoruz. Rekabet ortamı oluşur ise belediyemiz bu satıştan daha fazla bir gelir elde edeceği düşüncesiyle bu ihalenin tekrarlanmasını sayın yetkililerimizden talep ediyoruz. Ki bu istasyonlar gerçekten gelir getiren ve talep olan bir istasyonlardır, istasyon arsalarıdır. Onun için e, yeniden bir ihale yapılması. Biz ihalede herhangi bir usulsüzlüğe bahsetmiyoruz. Biz dikkat çektiğimiz konu ihalede rekabet ortamının sağlanmadığı, yeterince duyurunun yapılmadığı yönünde dikkat çekmek istiyoruz. Ki Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde ve diğer bele, ilçe belediyelerinde satılan arsalarda herhangi bir satışlarda e, basın yoluyla kalem kalem şu arsa şu fiyata diye duyurulurken bu dünkü yapılan satışta, bir önceki günkü yapılan satışta herhangi bir basının bilgisi da bilgisi yok ve kamuoyuna herhangi bir duyuru yapılmamıştır. Biz bu rekabet ortamının mutlak ve mutlak sağlanmasını talep ediyoruz. Teşekkür ederim.